Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde veri bloğundan bir tane değişken oluşturacağız. Puan değişkeni oluşturacağız. Karakterlere tıkladığımız zaman bu puanı arttıracağız ya da azaltacağız. Bunu yapabilmek için ilk önce bir veriye gelip bir değişken oluştur diyorum. Buraya istediğim ismi yazabilirim. Ben puan yazacağım. Point de yazabilirim. Score da yazabilirim. Ya da herhangi bir isim de yazabilirim. Kedi de yazabilirim. Fark etmez. Ama puan oluşturacağım. Burada zaten artık benim komutlarım oluştu. Puanın kendisinin komutu burada oluştu. Puanı 0 yapma ya da herhangi bir değer yapma, puanı 1 arttırma ya da herhangi bir miktarda arttırma ya da azaltma, değişkenini gösterme, değişkenini gizleme diye komutlarım oluştu. Şimdi ben bu kedinin üzerine tıkladığım zaman puanımı arttırmak istiyorum. Bunun için olaylara geliyorum. Bu kukla tıklanınca diyorum. Yeşil bayrak tıklanınca değil de bu kukla tıklanınca diyorum. Puanımı arttıracağım. O yüzden puanı 1 kadar arttır diyorum. Şimdi her kediye tıkladığımda puanım gördüğünüz gibi 1 1 artıyor. Eğer istersen bunu 3 3 de arttırma yapabilirim. 3 olarak değiştirdim. Her tıkladığımda artık 3 3 artıyor. Peki ben bunu nasıl sıfırlayacağım tekrardan? Bunun için de yeşil bayrak tıklanınca mesela oyuna başladığımız zaman yani puanın sıfırlanmasını istiyorum. O yüzden hemen geliyorum, tıklanıncayı koyuyorum ve bunun da altına puanımı 0 yap diyorum. 0 olsun diyorum. Şimdi artan puanım, istediğim miktarda artan puanımı artık 5 olarak arttırmak istiyorum. Yeşil bayrağı her tıkladığımda artık 0'a dönecek. Peki ben bazı durumlarda da bu puanı azaltmak istiyorum. Yani başka bir karakter ekleyeyim buraya. Hemen bir karakter ekleyelim. Şu balon karakterini ekliyorum. Balon karakterine de her tıkladığımda puanımın azalmasını istiyorum. O yüzden bu kukla tıklanınca diyorum ve puanımı 1 arttır dediğim kısımda eksi 3 diyorum mesela. Yani azaltma yapmamı istiyorum. Şimdi kediye her tıkladığımda beşer beşer puan artarken balona her tıkladığımda da puanım üçer üçer azalmaya başlıyor. Yine yeşil bayrak şuradaki komutumda zaten olduğu için 0 olsun yaptığım için yeşil bayrağa tıklandığında yeşil bayrağa tıkladığımda puanım 0 olacak. Yani buraya bir daha yeşil bayrağa tıkladığım zaman puanı 0 yap dememe gerek yok. Çünkü zaten bir kere yapmam bana yeterli olacaktır. Puanımı istediğim gibi dediğim gibi arttırıp azaltabiliyorum. Ya da başka bir değişken oluşturup mesela buraya score diye bir değişken oluşturayım. Başka bir karakter ekleyeyim yine. Hangisini ekleyelim? Şuradan gitarı ekleyelim. Kemanı ekleyelim. Çok özür diliyorum. Bu keman karakterine de tıklandığı zaman bu kukla tıklanınca bu sefer skoru bir arttır diyorum. Buradan seçim yapabiliyoruz. Skoru seçtim. Skoru 10 arttır diyeyim.
Başlattım. Kediye tıkladığımda yine puanım artıyor. Balona tıkladığımda puanım azalıyor. Kemana tıkladığımda da skorum 10-10 artıyor. Peki şu an skoru sıfırla demedim ben. O yüzden puanım sıfırlanmasına rağmen skorum yine 20 olarak sabit kaldı. Bunu da sıfırlamak için tıklanıncanın altına skor 0 olsunu koyabiliyorum. Yine tıklayalım bakalım. Evet, değişimleri gördük. Bunu da değiştirelim. Yeşil bayrağı tıkladım. İkisini de sıfırladı. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi günler.